Hazreti cemaatimiz ve mühşerrem kardeşlerimiz bir apartman yapmak için, kendinize bir daire almak için Almanya'ya gelip, işçi olup, zahmet çekip, para kazanıp, bankalardan kredi çekip, gecenizi gündüzü koşup bir daire alıp rahat edersiniz diye zahmet çekin. Dünyada ne kadar bana ki bu daireye bu kadar zahmet çekirsiniz? Ben de zahmet çekeyim? Zahmet çekeyim. İyi Cahat bir özü bu. Sevabı var, ercri var. Tazilatı var. Ama bunu düşünürsünüz mü? Acaba cennetin kasrına ne kadar zahmet çekirsiniz? Orada kasr almak için, Allah'tan apartman almak için ona ne kadar talaş edirsiniz? Ona ne kadar zahmet çekirsiniz? Ona ne kadar çaba gösterirsiniz, ne kadar vaktinizi sarf edipsiniz, ne kadar zamanınızı ona harcayıpsiniz. Fabrikadan aylık almak için saatinizi dolduracaksınız ki aylıkınızı alabilirsiniz. Allah'tan cenneti almak için hansı zamanı doldurursunuz ömrünüzde? sen diyesen, Ya Rabbim ben bu zamanı cennete gitmek için veya cehennemin ateşinden kurtulmak için veya Resulullah'ın huzurunda mahcup olmayayım diye ben bu zamanı, bu paranı, bu vakıtı buna masraf etmişem. Ben de bu cemaat içinde dahil olarak hiçbirimizin bir sözümüz yoktur. Ne söyleyebiliriz? Hangi zamanımız? Hangi vakitlerimiz? Cemaatimiz, muhterem, aziz kardeşlerimiz, kasesindeyiz ve bunu bilmeliyiz ki küfre alemi bugünlerin birini bağlayıp kenarını bağlayıp vahdetini el ele verip İslamiyeti yok etmeye zorab başladığı şey niye sebap bakın ki bir gün tarih boyunca ne kadar gerçek kıyamlar olup hepsinin başında şeya məsələsi gəlir. سیدنا بی طالب دن دوک قیام امام حسین دن دوک قیام تبابین شهدای فرخ تا جب قیام علماء شیعه که بگن که بیر کنی دوام ادیبتی این سون دا بنا بارد را که بخالیم که بو مکتبین فلسفه ایلت قیامی که بو مکتب و بو فرد بو این از چه دا باردی نبی uzmanlar professorlar, filosoflar mütəali edirlər bizim əlimizdə. Nasıl nüfuz edərlər onların çağrısına? Nasıl yıxarım bunları? Nasıl alarım bunların əlaqalarını əllərindən? Nasıl edərim bunları bir-birlərinə yaxınlaşdırmarım? Amma o qədər çürdü də orada, səfeildir anla bunlar ki, heç onların zəhmət çəkməklə üzün yoxdur. Üzün yoxdur onlar birubədərə Paralar masraf ederler, uzmanlar yetiştireler, profesörler getirirler, profesörler getirirler. Biz birbirimizi parça bir zaten. Zaten bizden birbirimizin aleyhimiz değiliz. Bir sene bak Allah'a sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i sefer ama bir hadis buyurdular. Peygəmbər aramızda əmanət qoyaxdı. Əhli Beyin əmanəti. Əhli Beyin cinin anası Fatimə. Ayət-i həsəndən azlıq. Allah Fatiməni mərz edib. Peyğəmbər qəlbin buyurubdur. Peyğəmbər tədaurum sana buyurubdur. Buyurub Allahın rızası Fatıma'nın rızayetindedir. Eğer herkesten Fatıma razı olarsa Allah ondan razı ve yeri cennettir. Şu Fatıma dünyadan giderken erdi kaldı Ya Rab şahit ol ben bunlardan narazi gelirim. Tamam. Emanet bırakıp Resulullah. Ya Resulallah emaneti bu nasıl saklıyoruz? emanetinden nasıl biz himayet ederiz ve emanetinden nasıl muhafizat ederiz? Onun ordusuyuz, onun askeriyiz, peygamberden şefaat bekliyoruz. Diyecek peki benim emanetimi nasıl sakladınız? Kur'an'a nasıl emel ediniz? Kur'an'ın hansı ayetlerini emel ettik? Peygamberin hansı eyni müsəlmandır. O faslar deməli ali daram, çıxan daram. Əli vağənda da nə qarnım vardı mənim. Yetər gedən hər şey anaht, cənnətin anahtlarını alıb qoyub cininə. Kəndizin də sigorta yaptırıp oh bə rahat getdi yaxşı. Heç xəbəri yoxdur ki, o tərəfdə nələr vardır, nə mənzərlər var, nə əzablar var, nə məsələlərn angarış edəcəksə. Hansı hesaplardan, hansı kitapların ömrünü nerede masraf ettin, paranı nerede kazandın, nerede masraf ettin, bu yaşlık nerede ihtiyarlaştı, bu saçları ne zaman ağarttın, niçin ağarttın? Hepimiz geleceği bu menzilin yolcusuyuz.